Gidelim artık, gidelim ne olur gidelim artık hadi ya.
Haklısın Necati abi. Oğlum ne sıkılması, geç otur dinle bak, muhabbet ediyoruz burada Necati amcanla.
Canın mı sıkıldı senin? Gel ben sana bilgisayarda oyun açayım. Gel hadi gel. Tamam olur. Açalım sana. Nasıl bir oyun istiyorsun? Ne açayım sana?
Şey istiyorum, dövüşlü oyun.
Dövüşlü oyun. Bakalım var mı dövüşlü oyun?
Aa bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Bu mu? O Saltanat MT2 diye bir oyun ama sen onu oynayamazsın.
Ben bu oyunu istiyorum. Kılıçlı oyun. Kılıçlı oyunu istiyorum. Ben bunu aç bana, bunu aç.
Yok onu açamam. Ben dövüşlü oyun açayım sana. O adama çok emek verdim ben. Şimdi öldürürsün falan.
Ben bunu istiyorum. Bu oyunu oynamak istiyorum. Bana bunu aç.
Hayır açmayacağım o oyunu. Başka oyun açacağım sana.
Aç, ben bu kılıçlı oyunu istiyorum. Ben bana bu baba bana kılıçlı oyunu açmıyorlar.
Hayır oynatmayacağım sana oyunu. Niye oynayayım? Başka oyun oynayayım işte.
Tamam tamam hadi ağlama oğlum, bak ben kızıyorum amca ha. Kötü amca. Tüh sana.
Yok kızmayın Necati abi. Bizimki yapmıştır. Sen niye oynamak istiyorsun Necati abinin özel oyununu ha? Eşek herif.
Tamam üzülme oğlum sen. Ya Necati kaç yaşında adamsın? Nükleer saldırı alarmı gibi ağlatıyorsun çocuğu.
Abi sen de kaç yaşında adamsın? Ne diyeyim, öpüşün barışın mı diyeyim, anlamadım ki.
Hayır barışmayacağım, ben barışmak istemiyorum ki. Hayır hayır.